Bergen, öldüm ben biliyor musun? Lord! Buradayım. Beni kimseler görmediğine göre demek mucizeler yaratıyorum. Lord! Bu dünyada yaratmak istediğim tek şey bu benim. Mucizeler!
Buna nasıl dahil olduğumu mu soruyorsunuz?
Oyundan sonra hep birlikte toplaşıp bir yerlere giderdik mutlaka. Yani çok iyi anlaşıyorduk. Hala daha öyle. Yani kaç yıl geçti aradan? elli yıl geçti. Hala daha çok iyi anlaşıyoruz hepimiz.
Bir hatıra kaldı işte, seneler sonra tekrar onu anıyoruz, güzelleştiriyoruz.
O zaman o gençleri, pırıl pırıl çocukları şimdi hepsi dede, büyük anne, büyük baba olmuş. Ama onları hatırlamak bile bize coşku, enerji veriyor yani. Çok güzel günlerdi. Unutulmayacak günler.